Merhaba sevgili dostlar. Sizlere bugün gerçek hayattan bir hikaye paylaşacağım. Bu tarz hatıralara ben çok içerliyorum. Yani çok dokunuyor bana. Yüreğimde çok farklı dokunuşlara, çok farklı atmosferle, atmosferlere sebep oluyor. İnanıyorum ve ümit ediyorum sizleri de etkileyecek ve belki bir ders çıkarmanıza, belki bir ibrete hocam vesile olur. Belki sahip olduğumuz nimetlerin kıymetini bilmemiz noktasında bize bir katkısı olur ümidiyle. Gerçekten hayatının baharında sararmış bir kadının, bir annenin dramıyla yüklü bir hikayeyi sizlerle paylaşmak istiyorum inşallah. Hikayemize geçmeden önce sizden ricam videomuzu beğenmeyi, bu içeriklerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben sizlere hatıra değil diyor. İki çocuğumla birlikte çaresizliğimi duyurmak istiyorum diyor. Evleneli sekiz yıl oldu. İki çocuk annesiyim. Bu İstanbul denilen uçsuz bucaksız şehirde belki bizim gibi kaç insan mağdur bilemiyorum. Ama bu mağdurlardan birisi de benim. Yedi yıldan beri yüreğimiz ağzımızda sigortasız olarak çalışıyordu eşim. Hani fayans yapıştırıcı imalatı var ya, işte oydu mesleği. Hiçbir sosyal güvencemiz yoktu. Sadece karın tokluğuna dedikleri cinsten bir çalışmaydı. Maalesef geçtiğimiz Ramazan bayram hediyesi olarak işten çıkışı sunuldu. Bir anne olarak dünya bana zindan oldu. Şimdi iki çocuğuma nasıl bakardım ben? Üstelik küçük oğlum henüz yirmi günlük bir bebekti. Süt almam zordu önceden ama şimdi şerbet bulabilecek miydim? Eşim artık iş arayanlar grubundaydı. Çok şükür evimiz eşimin babasının eviydi. Ama ne onun ailesi ne benim ailemin bize yardım edebilecek maddi gücü yoktu. Herkes kendini zor geçindiriyordu. Ama artık eşime düşen o kapı senin, bu kapı benim dolaşmaktı.
Diyor ki ben mesleğim fayans üzerine ama meslek aramıyorum. Aslında hemen her işte çalışabilirim. Yeter ki evime ekmek almak için para kazanabileceğim bir iş olsun. Ama kim iş verecek ki? Her akşam eve geldiğinde aynı üzüntüler. Üniversite mezunlarının bile iş bulmakta zorlandığı bir dönemde bize kim iş verir? Günler birer ikişer geçip giderken biz de artık borç batağına batmaya başlamıştık. İki bayram arasında şu başımıza gelene ne demeliydi? Cürmümüz neydi acaba? Bu biriken borçlar nereye kadar gidecekti? Ve bir akşam eşimin sözleriyle yeniden yaralandım. Bu böyle olmayacak hatun dedi. Ben böbreğimi satacağım. Kendimi kaybettim üzüntüden. Yaklaşan kurban bayramına böyle mi girecektik? Bir lokma ekmeğe muhtaç olduğumuz halde bir lokma ekmek bulamayacak kadar mı sahipsizdik? Bizi bu hale getirenlerin yüreği hiç mi sızlamıyor? Bir insan olarak sadece yiyecek ekmek, çocuğuma yapacak mama için iş istiyorum. Ben de bir anneyim. İki çocuğum için çırpınıyorum. Ama çırpınışlarımdan Allah'tan başka kim haberdar ki? İşte Kurban Bayramı da geldi geçti. Eşim hala işsiz. İşin daha acısı her gittiği kapıdan eli boş dönüyor olması. Şu satırları karaladığım sırada kaç gece gözyaşı döktüğümü bilemezsiniz. Artık hayattan hiçbir beklentimiz kalmadı. Umut ışığı da görmüyorum. Kimse de yol göstermiyor. Yardım edecek kimsemiz yok. İş istiyoruz, iş de yok. Biri daha üç aylık bebek olan iki yavrumla çaresizliği yaşıyorum. İşte İstanbul'dan, İstanbul'un bir ilçesinden yazan dertli bir anne böyle söylüyor. Öyle çok şey değil istediği. yirmi günlükken süt veremediği yavrusuna şimdi de şerbet vermekte zorlanıyor. Hani eşi sarhoş olur, berduş olur, Olur da çaresiz kalır insan. Bunların durumu öyle de değil. Baba her sabah ya kısmet diyerek iş aramaya gidiyor. Her akşam üzüntülü, boynu bükük, eli boş eve dönüyor. Yani yoksulluğun alt sınırında gezinen dört nüfuslu bir aile. Alavere dalavere yapmadan onuruyla iş isteyen bir baba. Çocuklarının mağdur olmaması için imdat isteyen bir anne. Dileriz sıkıntı içinde yaşadıkları o iki bayram, boynu bükük geçirdikleri son bayram olur. Böyleleri çok var biliyor musun etrafımızda? Belki sizin sokağınızda da var. Bir göz atsan, bir ses versen o çocukların çığlıklarını duyacaksın. Ah bir baksan, telefonunun modelini yükseltmek isteyen, arabanın modelini yükseltmek isteyen, eşyaları yenilemek isteyen sen, ah bir baksan, senin yaşadığın sıkıntıları nimet sayacak insanlar var. Allah'ım böyle kardeşlerimizin derdiyle dertlenmeyi, onlara el uzatmayı cümlemize nasip eylesin. Allah'ım hiçbir bebeği, hiçbir anne babayı, hiçbir kardeşimi yoklukla imtihan etmesin. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.